Eskiden e, mezarlıkta birisi vefat ettiği zaman mezar açan kişiler, uzman kişiler vardı. Bunlar hemen kıbleye, sağ tarafı kıbleye dönük olarak şey yaparlardı. Fakat bazı mezarlıklar da arazinin, mezarlığın şekline göre mezar kazanların hatasıdır bu. Her yatanı sağ tarafına yatırırlar. Herkes bilir bunu mezarlıklarda. Fakat burada anlayamadığımız bir şekil var. Ya mezarlığın e, arazi şekline göre şey defnediyorlar veyahut da bazı hassas kişiler benim babam, annem, akrabam sağ tarafı kıbleye dönük olsun diye mezarı böyle tam sağ tarafı kıbleye dönük şekilde gömülürdü. Yani her yerde böyledir ama bazı mezarlar herhalde arazinin şekline göre kıbleye dönük değil de arazinin şekline göre yatay dikey falan işler yapmışlar. Bunu e, önceleri fark edemedik fakat yıllar sonra böyle bir şeyin neden olduğunu biz de bilmiyoruz. Şu mezarlık ayak kısmı kıbleye gelmiş. Baş kısmı da batıya gelmiş.